Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün adeta yirmi yedi yaş lanetine kapılmış gibi ünlü müzisyenlerin arasında sayabileceğimiz The Gits isimli grubun solisti Mia Catherine Zapata isimli kadının cinayetini konuşacağız. doksanlı yıllarda çok popüler bir tür olan punk rock müzik türünün çıkışında etkili sayılabilecek olan The Gits grubu çok tutkulu ve heyecanlı bir genç gruptu. bin dokuz yüz doksanlarda Seattle, grunge rock türü için çok önemli bir şehirdi. Pearl Jam, Alice in Chains, Soundgarden, Mother Love Bone, Mudhoney ve Candlebox yer altından öne çıkan müzik hareketine öncülük ediyordu. Ancak hiçbiri Nirvana kadar büyük veya etkili değildi. Bu müzik türü bir neslin sesini, özünü ve kaygısını yakalamıştı. Çeşitli tarzlara ve modaya uygun olan Seattle, bu grupların yanı sıra ana akım başarıya giden diğer birçok grubu ortaya çıkarmak için mükemmel bir şehirdi. bin dokuz yüz seksen altıda Ohio Yellow Springs'te kurulan grup adını Britanyalı ünlü komedi grubu Monty Python'ın bir skecinden aldı. Kısa süre sonra Andy Kessler'ın bas gitarda, Matt Dressner'ın elektro gitarda, Steve Moriarty'nin davulda ve Mia Zapata'nın solist olduğu bir grup kuruldu. Grup performansıyla kısa bir süre içerisinde tanınır hale geldi. Ailesinin üçüncü çocuğu ve ikinci kızı olan Mia, Kentucky'de büyüdü. Doğuştan bir sanatçıydı ve gençlik döneminde müzikal bir geleceğin kaderinde olduğunu biliyor gibiydi. Erken yaşta şarkı söylemeye başladı. Çoğu zaman Mia gırtlağının gücüyle, sesiyle onu dinleyenleri şaşırtıyordu. dokuz yaşına geldiğinde kendi kendine piyano ve gitar çalmayı öğrenmişti. Bir genç kız olarak şiir yazdığı ve sonunda şarkı sözleri haline getirdiği bir de defteri vardı. Ailesinin varlıklı olduğu düşünülse de Mia maddi şeylere çok az önem veriyordu. Bunun yerine yaratıcı olduğu alanlara odaklanıyordu. Bu nedenle okuduğu kolej onun için mükemmel bir kolejdi ve sadece kendini ifade etmesini sağlamakla kalmıyordu. Aynı zamanda kendi gibi olan insanların olduğu bir müzik topluluğu bulmasını sağlıyordu. Gits kurulduktan iki yıl sonra resmi olmayan bir albüm kaydettiler ve yayınladılar. Ertesi yıl bin dokuz yüz seksen dokuzda büyüyen yeraltı rock hareketine katılmak için Seattle'a taşındılar. Grup yaşayacakları ve prova yapacakları The Red House adını verdikleri Capitol Hill semtinde terk edilmiş bir eve taşındı. Mia gösteri yapmadığı zamanlarda Gits grubu işi büyütene kadar geçimlerini sağlamak için yerel bir barda bulaşık yıkıyordu. Grup Seattle bölgesinde birçok mekanda çaldı ve hızla özellikle punk rock topluluğuyla sadık bir hayran kitlesi kazandı.
Mia'nın çekici kişiliği ve enerjisi Gits grubunu ön plana çıkarıyordu. Görünüşe göre bin dokuz yüz doksan üç yılının sonunda Gits grubu arzu ettikleri ana akım başarıyı kazandı. O yaz ikinci albümlerini kaydediyorlardı ve çeşitli ana akım etkileriyle anılıyorlardı. dört Temmuz bin dokuz yüz doksan üç günü grup West Coast'taki başarılı bir turdan Seattle'a döndü. Grubun davulcusu Steve Moriarty daha sonra Mia'nın Seattle'a geri dönmek istemediğini, orada kötü bir şey olacağından korktuğunu söyleyecekti. Sanki bunu hissetmişti. O zamanlar Mia'nın bu durumu ona normal gelmişti. Dresdner, Mia'nın yakın zamanda ondan ayrılan eski erkek arkadaşı Robert Jenkins'le ilgili üzgün olduğunu düşünüyordu. New York'ta başlaması planlanan başka bir tur için tekrar ayrılmadan önce burada kalmaları uzun sürmeyecekti. altı Temmuz Salı günü Mia sabah on bir civarında kalktı ve ikinci karısıyla birlikte taşındığı Yakima'dan gelen babası Richard'la öğle yemeği için buluştu. Mia Seattle'dayken baba ve kızı rutin olarak ayda bir veya iki kez bu tür buluşmalar düzenliyordu. Richard Mia'nın kariyer seçimini veya yaşam tarzını beğenmiyordu ve onaylamıyordu. Seattle gibi bir şehirde yaşadığı ve bazen uyuşturucuyla dolu bir sahne hayatı yaşadığı ve genellikle gece geç saatlerde dışarı çıktığı bir şehirde onun güvenliğinden endişe ediyordu. Bu buluşmalar onun hem Mia ile olan bağını sıkı tutması hem de onu kontrol etmesini sağlamak içindi. Babasıyla yemek yedikten sonra prova yapmak için Capitol Hill'da bir stüdyoya gidecekti. Aynı stüdyoda eski sevgilisi ve yeni ayrıldığı için hala üzgün olduğu Robert Jenkins de vardı. Bunu bildiği için biraz daha oyalandı. Ev işleri ve kendi kendine provalar yaptı. Birliktelerken evliliğe kadar gidebilecek ciddiyette olan bu ilişki artık bitmişti. Robert yeni biriyle birlikteydi. Bu durumda Mia'yı üzüyordu. Come Tavern adlı bara gitmeden önce iki saat boyunca prova yaptı. Come Tavern insanların sosyalleşmek için gittiği bir mekandı. Gits'in takıldığı yer olarak iyi biliniyordu. Bu yüzden Mia orada ve onu izlemeye gelen insanlar hakkında rahat hissediyordu. O akşam Seven Year Bitch isimli bir grubun da üyeleri ve diğer müzisyenler içki içmeye gelmişlerdi. on üç ay önce çok içki içip eroine geçen bir geceden sonra ölen eski gitaristleri Stephanie Sargent'ı anıyorlardı. Mia da oradaydı. Mia'nın bütün gün ya da ara sıra içki içip içmediği veya komaya vardığında içmeye başlayıp başlamadığını tam olarak kimse bilmiyordu.
Ama o gece oradan ayrıldığında aşırı derecede sarhoştu. Mia uyuşturucuya da yabancı değildi. Esrar içtiği ve hatta daha da fazla uyuşturucu denediği biliniyordu. Ama onun için alışkanlık haline gelen tek şey alkoldü. İçki içmesi bir noktada o kadar kötüleşmişti ki Gits'in diğer üyeleri bu durumu kontrol altına almadığı takdirde onu gruptan atmakla tehdit etti. Tur sırasında sadece tüketimini kontrol etmekle kalmadı, aynı zamanda alkolden tamamen vazgeçti. Robert Jenkins'le de bazen görüşüyor, birlikte prova yapıyorlardı. Komedeki arkadaşları daha sonra hatırlıyordu. Jenkins'le yaptığı prova seansından sonra gergin göründüğünü ve bir içki daha içmeden önce bardağını zar zor taşıdığını söylediler. Komedeyken Mia'nın barın ankesörlü telefonundan bir telefon görüşmesi yaptığı ancak kimi aradığı bilinmiyor. Arkadaşlarına bundan bahsetmedi ve kimse onunla konuştuğunu veya ondan bir telefon aldığını söylemek için öne de çıkmıyordu. Mia büyük ihtimalle Jenkins'in izini sürmeye çalışıyordu. Anlatılana göre Jenkins'in nerede olduğunu bulmaya çalışacağını söyleyerek Kome'den gece bir civarında ayrılmıştı. Daha önceki adımlarının izini sürdü. Yaklaşık bir blok boyunca Pike'ın doğusunda yürüyerek Pankreas yapım stüdyolarına geri döndü. Stüdyoyu boş bulup Jenkins'ten hiçbir iz bulamayınca T V isimli bir arkadaşının yaşadığı Winston Apartments'ın üçüncü katına gitti. T V de Jenkins'in grubunun bir üyesiydi ve Mia'nın sadece çok sarhoş olmadığını söyledi. Çünkü Jenkins'i bulamadığı ve onunla ilişkileri hakkında konuşmak istediği için kızgın gözüküyordu. Mia ayrılmaya karar vermeden önce T V'nin dairesinde yaklaşık bir saat geçirdi. T V Mia'yı kalıp uyuması için ikna etmeye çalışsa da Mia teklifi reddetti ve bir kez daha yaya olarak yola çıktı. Mia ya Jenkins'i aramaya gidecekti, yakında bir benzin istasyonuna yürüyerek eve gitmek için taksi bulabilecekti ya da oradan ayrılmak için bir taksi durağına gidecekti. Ehliyeti yoktu ve sık sık şehirde taksiye binerdi. Mia T V'nin dairesinden ayrıldığında siyah bir Gits yazılı kapşonlu sweatshirt giyiyordu. Altında kot pantolonu vardı ve siyah botlarını giymişti. Her zaman yanında Walkman'ini de taşıyordu. Yaklaşık bir buçuk saat boyunca Mia'nın nerede olduğu bilinmiyordu. Sabah sıfır üç yirmide Winston apartmanının yaklaşık iki mil güneydoğusunda bir seks işçisi kadın korkunç bir ceset buldu. Güney Yesler'la Güney Washington arasındaki yirmi dördüncü caddede bulunan ceset sokakta kaldırımın yanında ve yakındaki bir tarlanın yanında bulundu. Kadın hemen yetkililere haber verdi. Seattle ambulansı sabah saat sıfır üç otuzda olay yerine geldi ve genç bir kadının kaldırımda yattığını, ayak bileklerini çaprazlamış ve kollarını ise İsa Mesih'e benzer bir şekilde iki yana açtığını gördüler.
Giydiği sweatshirt kollarının altından çekilmişti. Kapüşonu yüzüne sıkıca bağlanmış ve boğazının altında düğümlenmişti. İç çamaşırı ve yırtık sütyeni kot pantolonunun cebine tıkıştırılmıştı. Sağlık görevlileri vücudunun açıkta kalan kısımlarında sıyrıklar kaydetti. Nabzı yoktu ve nefes almıyor gibiydi. Ancak sağlık görevlileri orada uzun süre yattığına inanmadılar ve kalp masajı girişiminde bulundular. Tabi bu başarısız oldu. Öldüğü açıklandı ve Seattle'ın bin dokuz yüz doksan üçteki otuz üçüncü cinayet kurbanı olarak tıbbi muayeneyi beklemek üzere bir Jane Doe isimli morga gönderildi. İtfaiye ve sağlık ekipleri kadının kim olduğu konusunda hiçbir fikre sahip değilken adli tıp uzmanının onu tanıdığına dair şüphesi yoktu. Yeraltı müzik sahnesinin bir hayranı olarak Gits grubunun birçok konserine katılmıştı ve Mia Zapata'nın cansız bedenini hemen masasında tanımıştı. Mia'nın bir bağla boğulduğunu belirledi ve bunun onun sweatshirt'ünün ipi olduğunu düşündü. Onu öldüren şey boğulma olmasına rağmen karın bölgesinde korkunç bir darp izi vardı. Bu sadece karaciğerini parçalamak zorunda kalmamış, aynı zamanda doktorun görüşüne göre ölümüne sebep olacak bir darbeydi. Mia'da cinsel saldırı izleri de bulundu. Ancak kimin yaptığına dair herhangi bir D N A tespit edilemedi. Zaten o dönem D N A teknolojisi gelişmiş değildi. Ayrıntılı bir araştırma ve tespit yapılamıyordu. Polisler Mia'nın cinsel saldırıya uğradığı gerçeğini saklamak için çok çalıştı. Bu arkadaşları veya Seattle bölgesindeki kadınlar tarafından pek hoş karşılanmayan bir durumdu. Polisler ayrıca bir şüphelinin tespit edilmesi durumunda Mia'nın bir parçası eksik olan yırtık sütyeninin ayrıntılarını da sakladı. Sadece onun katilinin verebileceği ayrıntıları istediler. Mia'nın kulaklığı takılıyken yürüdüğünü, müzik dinlediğini ve pusuya düşürüldüğünü düşündüler. Bulunduğu bölge seks işçilerinin işlerini yürütmek için kullandıkları bir alan olarak iyi biliniyordu. İlk başta Mia'nın o zamanlar hala kimliği belirsiz olan Green River katilinin kurbanı olabileceği de düşünülüyordu. Ancak Mia bir seks işçisi olmadığı veya Green River katilinin kurbanlarının çoğu gibi sokakta yaşayan biri olmadığı için bu fikrin üstünde durulmadı. Tabi bu sırada Green River katili de bölgede terör estiriyordu.
Bu alan bölge dedektifleri tarafından kapsamlı bir şekilde arandı ve Mia ile bağlantılı hiçbir şey bulunamadı. Her şey başka bir yerde öldürüldüğünü ve bulunduğu yere bırakıldığını gösteriyordu. Bu kadar başarılı bir grubun solisti neden ve kim tarafından öldürülmüştü? Robert Jenkins, Mia'nın eski sevgilisi olarak mantıklı bir baş şüpheliydi. Bazı arkadaşlarının Jenkins'in bu cinayete dahil olması gerektiğine dair inançları vardı. Mia'nın öldürülmesinden sonraki gün arkadaşlarından birisi Mia'nın Jenkins'i bulmak için çıktığı başarısız arayışında ziyaret ettiği prova stüdyosuna uğradı. Bir Gits demo kasetiyle Mia'nın kişisel mikrofonunu buldu. Arkadaşı Mia'nın mikrofonunu nadiren gözünden ayırdığını söylemişti. Ancak Jenkins'in sağlam bir mazereti vardı ve polis Mia'ya zarar vermek için gerçek bir nedeni olmadığını düşündü. Stüdyoda bir suç işlendiğine dair hiçbir kanıt bulamadılar. Mia'nın Jenkins'i aradıktan sonra kaseti ve mikrofonu orada bıraktığı veya hatta T V'nin dairesinden ayrıldıktan sonra geri döndüğünü ve onları yanına almayı unuttuğunu varsaydılar. Polis yedi Temmuz sabahı erken saatlerde korkunç bir çığlık duyduğunu bildiren bir adamdan ihbar aldı. Mia'nın cesedinin bulunduğu yerden üç mil uzaktaydı. Bir başka ipucu da Pike sokağındaki pankreas yapım stüdyolarının arka tarafında kokain yapan bir grup insan olduğunu söyleyen bir kadından geldi. İfadesi doğrulanamadı ve gördüğünü iddia ettiği kişilerin yeri hiçbir zaman bulunamadı. Mia'nın ehliyeti olmadığı için ve Seattle çevresindeki taksileri özgürce kullanacağı için polis, fail olarak bir taksi şoförünün olduğu teorisi üzerinde de çalıştı. Her ihtimali göz önünde bulundurmaya çalışıyorlardı. Arkadaşları Mia'nın tanımadığı birinin aracına asla binmeyeceğini ancak bir taksiye binebileceğini söylüyorlardı. Şehirdeki pek çok taksi şoförünü tanıyordu ve araçlarına binmekten korkmak için hiçbir nedeni yoktu. Polis taksicilerin yalnızca şehrin daha az seyahat edilen, hatta terk edilmiş bölgelerine aşina olacağını biliyorlardı. Aynı zamanda taksicilerin araçlarının da birilerine saldırıp öldürmek için kullanılabilecek hareket halinde bir suç mahalli olduğunu düşünüyorlardı. Dedektifler yerel taksicileri ve taksi şirketlerini kontrol etti. Hiçbiri Mia'yı yedi Temmuz sabahı erkenden aldıklarını, hatta onu gördüklerini bile bildirmedi. Soruşturma Mia'nın arkadaşlarına, grup arkadaşlarına ve Seattle müzik sahnesine geri döndü.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that, I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that.
Dedektifler takıntılı bir hayranın mı yoksa kıskanç bir müzisyenin mi ona zarar vermek için yola çıkmış olabileceğini merak ediyordu. Mia'nın bazı şüpheli insanlardan oluşan çevrelerde dolaştığı da biliniyordu. Son derece açık sözlü, bazen patavatsız biri olarak tanımlansa da o neredeyse toplulukları bir arada tutan birisiydi. Çevresindeki hiç kimse onun hakkında kötü bir şey söylememiş, kötü bir şey düşünmemişti. Mia'nın birçok arkadaşı polisin çok az ilerleme kaydetmesinden dolayı hüsrana uğradı ve bir özel dedektif tuttu. Bu dedektife ödenecek para Joan Jett'in Mia'nın yerine geçtiği, hayatta kalan Gits grup üyelerinin verdiği birkaç konserin yanı sıra Nirvana, Pearl Jam, Soundgarden, Sonic Youth, Hootie and the Blowfish ve Jett ve grubunun bağışlarından geldi. Fonlar iki yıldan fazla sürecek ve ardından özel dedektif Leigh Heron, Mia'nın davasını kendi parasıyla çalışmaya devam edecekti. bin dokuz yüz doksan dört yılında Joan Jett ve Blackhearts, Mia'ya ithafen hareketli parça Go Home'la Pure and Simple albümlerini çıkardılar. Jett Gits'e bin dokuz yüz doksan beş yılında canlı gösteriler için Gits Live'ın tersten yazılışı olan Evil Stick takma adını kullanarak katıldı. O dönemin tüm ünlü grupları Mia'nın katilinin bulunmasını istiyor ve onun anısını yaşatıyordu. bin dokuz yüz doksan altı yılında diğerlerinin yanı sıra Nirvana, Pearl Jam ve Soundgarden'ın yer aldığı Home Alive, The Art of Self-Defense adlı fayda albümü yayınlandı. Zaman geçiyordu. Mia'nın ölümü parçası olduğu sıkı çevreyi etkilemişti. Bazıları asla dönmemek üzere Seattle'ı terk etti. Mia'nın öldürülmesinden dokuz ay sonra Kurt Cobain'in intiharı grunge rock sahnesinin sağlıksız ve tehlikeli olduğu inancını sağlamlaştırıyordu. Mia'nın arkadaşlarının davayla ilgili bilgi istemek için astığı broşürler Come Tavern'de kaldı ve Mia'nın öldürülmesinden yıllar sonra hala duruyordu. Mia Zapata ölümünde bile Seattle'da güçlü bir figür olarak kaldı. iki bin bir yılında Seattle polisi Mia'nın davasını yeniden açtı. D N A kanıtı bin dokuz yüz doksan üç yılının Temmuz ayından bu yana uzun bir yol kat etti ve küçük tükürük örneği derin dondurucudan çıkarıldı. D N A örneğinin denenmesi ve testi için gönderilmesine karar verildi. Washington Eyaleti Suç Laboratuvarı Mia'nın ve kimliği belirsiz bir erkek olmak üzere iki profil çıkarmayı başarmıştı. iki bin iki yılının Haziran ayında bilinmeyen erkeğin D N A profili F B I veri tabanına girildi. O sırada hiçbir eşleşme veya isabet yapılamadı. Ancak Mia'nın davasına atanan soğuk vaka dedektifleri, dedektifler Richard Gannon ve Greg Mixel profil sistemdeyken sonunda bir sonuç alacaklarını umuyorlardı.
Uzun süre beklemek zorunda kalmayacaklardı. Aralık ayında Ganem ve Mixel'e bir eşleşme olduğu bildirildi. Saldırı Seattle bölgesinden değil, Miami, Florida'dan ve Jesus Mesquia adında kırk sekiz yaşındaki bir balıkçı tarafından gerçekleştirilmişti. Mesquia bin dokuz yüz seksen yılında Mariel Bot'la Amerika Birleşik Devletleri'ne gelen Kübalı bir yerliydi. Amerika'daki sabıka kaydı neredeyse ülkeye ayak basar basmaz başlamıştı. Yıllar boyunca birden fazla eyalette adam kaçırma, uygunsuz maruz kalma, ağırlaştırılmış darp, tecavüz için saldırı ve soygun eylemleri biriktirdi. En son mahkumiyeti hırsızlık aletlerine sahip olmaktı. Aralık ayında bu mahkumiyet için şartlı tahliyesini tamamladı. Mesquia şartlı tahliye koşulu olarak D N A veri tabanına girilecek iki yanak sürüntüsü verdi. İşte her şey burada açılmaya başlıyordu. on Ocak iki bin üçte Ganem ve Mixel Miami'de Mesquia'yı tutukladı. Mesquia, Mia'yı tanıdığını veya onunla herhangi bir cinsel ilişkiye girmediğini söyledi. Dedektifler Mesquia'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğinden beri Florida ve Kaliforniya ve ayrıca bin dokuz yüz doksan ikide bölgeye taşınan bir kız arkadaşıyla birlikte olmak için taşındığı Washington'da yaşadığını tespit etti. Çift Come Tavern'den ve Mia'nın cesedinin atıldığı bölgeden çok uzakta olmayan Leshy bölgesinde bir daireye taşınmadan önce ilk olarak kız arkadaşının annesiyle Beacon Hill semtinde yaşadı. İlişkileri Mesquia'nın kadınlarla olan geçmiş ve gelecekteki tüm ilişkileri gibi fırtınalı ve taciz ediciydi. Kız arkadaşı komşularına Mesquia'nın kendisine kötü davrandığını ve ondan uzaklaşmak istediğini söylemişti. O ve Mesquia bin dokuz yüz doksan üç yazında ayrılmışlardı ama birlikte yaşamaya devam etmişlerdi. altı yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan üç gecesi Mia'nın öldürüldüğü gece şehir dışındaydı. Sonuçta inanılmaz bir şekilde Mia öldürüldükten beş hafta sonra Come Tavern'den sadece bir blok ötede Union Caddesi yakınında onuncu cadde boyunca yürüyen genç bir kadın onu takip eden bir araba fark etti. Sürücünün mastürbasyon yaptığını gördü. Genç kadın plaka numarasını yazdı ve hızla oradan uzaklaştı. Seattle polisi ruhsat numarasını kontrol ettiğinde bunun Mesquia için olduğunu gördü. Polisler Mesquia'nın uygunsuz ifşasıyla Mia Zapata arasında hiçbir zaman bağlantı kurmamıştı. Bu çok öncesine ait bir ara not muydu?
Mezquia tutuklanmasından üç ay sonra Seattle'a iade edildi ve mahkemeye çıkarıldı. Davasında açılış argümanları on beş Mart iki bin dört Pazartesi günü başladı. Mezquia'nın kendi savunmasında ifade vermediği bir ay süren davanın ardından jüri onu birinci derece cinayetten suçlu buldu. Yargıç Sharon Armstrong kasıtlı zulmün ağırlaştırıcı koşullarına ve Mia'nın aşırı maruz kaldığı yaralanmalara dayanarak Mezquia'yı otuz yedi yıl hapis cezasına çarptırdı. iki bin beş yılında Mezquia savunmasının bir parçası olarak Mia'nın eski erkek arkadaşı Robert Jenkins ve Scott McFarlane adlı bir taksi şoförü de dahil olmak üzere diğer şüphelileri sunmasına izin verilmesi gerektiğini savundu. Tabi bunu savunurken cezasına da itiraz etti. Ayrıca Florida'dan elde edilen D N A kanıtının bir Washington davasında kabul edilmemesi gerektiğini savundu. Bu da çok akıllıcaydı. Mezquia'nın ifadesinde Mia'nın ölüm gecesi Jenkins'i aradığını, ertesi sabah Jenkins'in Mia'nın dairesini aradığını ve oda arkadaşlarından biri tarafından Jenkins'in cinayeti gerçekten işlediğine dair kanıt sunmaya çalıştı. Mezquia ayrıca Mia'nın bir arkadaşının Jenkins'in geçmişte bazen çıldırdığını ve Mia'ya saldırdığını söylediğini iddia etti. Temyiz Mahkemesi Jenkins'e olay yerine bağlayan hiçbir fiziksel kanıt bulunmadığını ve Mezquia'nın Jenkins'e açıkça işaret eden kanıt sunmadığını belirterek Jenkins hakkındaki talebini reddetti. Mezquia ayrıca cinayeti Scott McFarlane isimli birinin işlediğini iddia etmişti. Bir taksi şoförü olan McFarlane, Mia ile ilişkisi olduğunu ve öldürüldüğü gece Seattle'ın Capitol Hill bölgesinde taksi kullandığını söyledi. Mahkeme McFarlane için yeterli kanıt olduğu konusunda hemfikirdi. Ancak ilk duruşma sırasında savcılık davasını geri çektikten sonra Valentina adında bir kadın Mia'nın öldürülmesinden altı ay sonra Mezquia'nın kendisine saldırdığını iddia etmek için öne çıktı. Olay sırasında bunu bildirmemişti ama suçlandıktan sonra gazetede Mezquia'nın fotoğrafını görünce polisi aradı. Valentina'ya göre bin dokuz yüz doksan dört yılının Ocak ayında sabah dört otuz civarında Mezquia ona yaklaştığında sabah koşusu için Seattle şehir merkezindeki dairesinden ayrılıyordu. Onu dizlerinin üzerine çöktürdü ve Valentina boğazında büyük bir acı hissetti. Ayağa kalkmayı başardı ve kaçtı. Kısa bir süre sonra apartmanına döndüğünde Mezquia'yı binasının bir köşesinde dururken görmüştü. yirmi dokuz Ocak iki bin dokuzda jüri duruşması hakkından anlaşılmaz bir şekilde feragat ettikten sonra yargıç Sharon Armstrong bir kez daha aleyhinde Mezquia'yı Mia Zapata'ya cinsel saldırıda bulunmak ve öldürmekten bu kez de otuz altı yıllığına mahkum etti. Savcılar yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan üç sabahının erken saatlerinde kız arkadaşı şehir dışındayken Mezquia'nın bir kurban için sinsi sinsi hareket ettiğine inanıyordu.
Mia ile daha önce tanıştıklarına dair hiçbir kanıt bulunmadığından Mesquita'nın sabah iki civarında yaya olarak ayrılırken Pankreas prodüksiyon stüdyolarının önünden geçtiğine ve muhtemelen Valentina gibi ona saldırana kadar onu takip ettiğine inanıyorlardı. Kulaklıkları takılıyken onun yaklaştığını duymayacak ve her şey için çok geç olana kadar varlığından haberdar da olmayacaktı. Sarhoş haldeyken yüz yirmi kiloluk Mesquite'ye karşı gerçekten bir şansı yoktu. Savcılar Mesquite'nin Mia'yı dövdüğünü ve onu arabasının arka koltuğuna yerleştirdiğini ya da arabaya koyduktan sonra dövdüğünü öne sürdü. Cinsel saldırı ya arabasında ya da dairesinde gerçekleşti. Daha sonra onu kapüşonlu sweatshirt'ünün kordonuyla boğdu. Cesedini seks ve uyuşturucu kaçakçılığıyla ünlü bir yere attı ve evine geri gitti. Mesquite tutuklandığı andan yirmi bir Ocak iki bin yirmi birde Washington hapishanesinde ölene kadar Mia'nın cinayetindeki masumiyetini savunmaya devam etti. Mia'ya yapılan saldırıdan hiç bahsetmeden ve sorumluluğunu üstlenmeden mezarına gitmişti. Home Again Mia'nın ardından başlayan kendini savunma programı bugün hala devam ediyor. Bu videoda ünlü rock gruplarından birisinin solisti olan Mia Zapata'nın cinayetini izledik. Evet, bu cinayet çözülmüş bir cinayet olarak listelere girdi. Mia Zapata da şans eseri yirmi yedi yaş lanetine kapılmıştı. O da o yirmi yedi yaşını aşamamıştı. Bu da onu daha da ünlü bir hale getiriyordu. Öldükten sonra da ismi ünlenmeye devam etti. Onun için birçok konserler verildi, albümler çıkarıldı. Ama tabii ki bunların hiçbirisi Mia'yı geri getirmedi. Sizin de video ile ilgili fikirlerinizi videonun altında görmek isterim. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.